Şu anda hükümetle Cumhurbaşkanı Erdoğan arasında bir kayıkçı kavgası yürütülüyor. Diyor ki bazı konulara ben karşıyım, olumlu bulmuyorum şeklinde açıklamalarda bulundu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Mesela dedi ki Dolmabahçe'de yan yana fotoğraf verilmesini yanlış buluyorum. Sonra Nevruz'la ilgili Dolmabahçe'de ilan edilen 10 maddelik deklarasyonla ilgili olarak o metinde demokrasi çağrısı yok. Yeni talepler ortaya çıkıyor. Bunu da doğru bulmuyorum dedi. Sonra İmralı'ya gönderilecek izleme heyetiyle ilgili bu durum adanın meşruiyetini artırma anlamına gelir dedi. Ve dolayısıyla ben dedi bunları aslında gazetede okuyorum. Böyle şeylerden haberim yok. Bu olaya olumlu bakmıyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu sözlerine de Bülent Arınç dedi ki hayır dedi. Ne gazeteden okuması? Bugün yapılanlardan, yarın geleceğimiz noktadan Sayın Cumhurbaşkanımızın habersiz sayılması mümkün değildir dedi. Yani Cumhurbaşkanı benim haberim yok diyor, gazeteden okuyorum diyor. Sayın Arınç da onu yalanlıyor. Diyor ki hayır diyor, bugünkü gelinen noktadan haberinin olmaması mümkün değil. Özellikle bu konuya dikkatinizi çekiyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu sözlere yine aynı gün cevap verdi ve dedi ki ben konu mankeni olamam dedi. Yani ben her şeye karışacağım. Yoksa konu mankeni durumuna düşerim dedi. Her şeyden haberim olacak. Ben her şeyim, her şey benim demeye getiriyor. Ve kendi vücuduyla ciddi bir biçimde kendi varlığıyla bütün olan biten arasında bir bağlantı kurduğunu burada rahatlıkla ifade etmemiz gerekiyor. Peki bu olan biten nedir? Şimdiye kadar bekledim ki bunu birisi açıklasın ama olan biteni şimdiye kadar kimse doğru düzgün açıklayamadı. Onun için ben buradan açıklamak istiyorum. Bu tartışmaları izleyenler sanki hükümet ile Cumhurbaşkanı arasında bir görüş ayrılığı ya da çatışmanın olduğunu sanabilirler. Cumhurbaşkanı ve hükümetin arasında çatışma varmış görüntüsü yapaydır, sunidir. Başbakan ile Cumhurbaşkanı arasında görüş ayrılığı ya da yönetim farklılığı varmış görüntüsü kasıtlı olarak çıkarılmaktadır. Aynı partinin başbakanı ve cumhurbaşkanı arasında bile mevcut sistem ve anayasal düzen içinde devletin işletilemediği kanıtlanmaya çalışılmaktadır. Halkta Cumhurbaşkanı ve Başbakanın farklı partilerden olması halinde devlet krizi ve kaos yaşanacağı duygusu verilmeye çalışılıyor. Bu vesileyle de başkanlık sisteminin arkasında halk desteği devşirilmeye gayret içerisinde bulunuyor. Bu bir stratejidir. Halkta mevcut sistemin işlemediği, başkanlık sisteminin bir mecburiyet olduğu inancı yerleştirilmeye çalışılmaktadır. Bu tartışmalarla başkanlık sisteminin halk nezdindeki meşruiyeti ve altyapısı hazırlanmaktadır. Hükümet ile Cumhurbaşkanı arasında bundan sonra da suni ve senaryo tipinde tartışmalar yaşanacaktır. Bu tartışmaların ciddiye alınır yanı yoktur. Kimse de bu tartışmalara sazan gibi atlayıp bu tartışmalar üzerinden herhangi bir yorum yapmasın.